Herkese saygılar arkadaşlar. Ben Mert Arıcı. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yemekteyiz. Bugün kanalımın 3. videosu arkadaşlar. Arkadaşlar bugün konumuz Adem ve Havva iki insan mıdır? Bunu tartışacağız. Bu masada bunu tartışacağız. Çünkü İslam, Hristiyanlık, Musevilik, Yahudilik. Üç dinde de bu iki insan ilk insan olarak bahsediliyor. Kitaplarında yazıyor. Adem yaratılıyor. Adem'in kaburga kemiğinden Havva yaratılıyor. İkisinin çiftleşmesinden de insanlık çoğalıyor. Habil'le Eslem amına bir kız kardeş doğuyor. Sonra Kabil'le doğuyor. İşte 2 2 4. Öyle öyle işte sonra kız olayından bir cinayet minayet oluyor ama yine insanlık çoğalıyor. Lut oluyor işte şey ne Şit oluyor. Hanok oluyor. Enok oluyor. Sonra Nuh peygambere geliyor. Öyle İbrahim geliyor. Lut geliyor. Musa geliyor. Öyle öyle çoğalıyor. Bu gerçek mi? Bugün konumuz bu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dinlere göre iki insanlar Adem ve Havva'dır. Ensestle çoğalmıştır ama bilim böyle bir şey yok. Bilimde böyle bir şey yok. Dine göre Bakara 30 ayetine ne diyor? Hani Rabbin ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti. Melekler kan dökecek bir varlık mı yaratacaksın dediler. Melekler diyor hayır biz seni tenzih ederiz menzih ederiz diyor. Topraktan yaratıldığını açık açık yazıyor. Rabbin işte toprağı şekillendirdi. Ruhundan ruh üfledi. Ve insan hani oluştu. Ama arkadaşlar bilimde öyle bir şey yok. Bilimde insanlar nasıl oluştu arkadaşlar anlatayım hemen. Bilime göre arkadaşlar işte dünya 4.56 4 4,5 milyar yıl önce oluştuğu zaman ilk ateş topuydu. Jeolojik evreler geçirdi. Milyarlar yıl önce böyle kratonlar oluştu, bilmem ne oluştu. Ve dünyaya meteorlar düştü. Meteorlardan işte denizler oluştu arkadaşlar. O düşen sulardan okyanuslar oluştu. Suların içinde işte proteinler bilmem neler vardı. Sonra yavaş yavaş denize canlılık başladı. Bakteriler oldu. Bakteriler evrildi. İşte canlılık oluştu. Ne, 375 milyon, milyon yıl önce Tiktaalik atamız denizden karaya çıktı. Şeyden dolayı. Denizde bir canlı mı ne oldu bir şey oldu. Belgeselini izlemiştim. Karaciğeri de karaya adaptasyon sağlamaya çalıştıkça karaciğeri gelişiyor, gelişiyor. Karaya çıkmayı bir şekilde başarıyor. Sonra işte denizdeki canlılar oluştu. Denizden işte denizdeki canlılardan bir mesela balinalara baktığınız zaman arkaya kemiği var. Niye var? Aslında önceden kara canlısı. Bazı canlılar yine karadan denize şey yaptı. Öyle öyle insanlık çoğaldı. Homo sapiens oldu. Homo habilis, Homo işte 7 milyon yıllık bir süreç var arkadaşlar. İlk insan diye bir şey yok.
Çünkü insan insan değildi. Maymunun insan ortak ata. Ataları var. Ama dinin dediği farklı. İlk insan diye bir şey var. İnsan direkt yaratılıyor, cennette yaratılıyor. Yasak meyve yiyor, kovuluyor. Ama bilimde böyle bir şey yok. Bilime göre sudan karaya geçtik. Canlılık suda başladı. Şimdi arkadaşlar hadisler vereceğim. Birkaç tane. Can kulağıyla dinleyin. Adem'den kıyamete kadar insanın ömrü 7000 yıldır. Buyurun arkadaşlar. 7000 yıldır Adem'den kıyamete kadar insanlığın ömrü. Bu gerçek mi? Homo sapiens zaten 200-300 bin yıl önce yaşadı. En eski insanlık 6-7 milyon yıla gidiyor. En eski atamızın yaşadığı Australopithecus bilmem ne Africanus mı ne. Burada ne diyor? 7000 yıl. İslam peygamberi Muhammed diyor. Ben insanların ikindi vaktinde geldim. Benim ümmetimin ömrü 1500 seneye pek geçmeyecek. Arkadaşlar 1500 çarpı 4 6000, 1500 çarpı 5 7500. 6000 7500 yıl arası bir şey çıkıyor burada. Sorularla SMT'de de yazıyor bu. Bunların kaynaklarını da vereceğim. Arkadaşlar Tevrat'ta yazan bilgilere göre peygamberlerin yaşını üst üste koyuyoruz. İsa yok. Musa'dan Lut, İbrahim. Sonra geriye gidiyoruz. Nuh'a geliyoruz. Nuh'tan Hanok, Enok, Şit, Adem. Bütün peygamberlerin soyacını topladığımız zaman ilk insan Adem. Yaratıldığı tarihi açıklıyorum. Milattan önce 23 Ekim 4004. Biz 2022'de olduğumuza göre bundan 6026 sene önce, 6026 sene önce ilk insan Adem yaratılmıştır. Ama Göbekli Tepe 12.000 yıllıktır. Bir sürü yapı var. Göbekli Tepe var. Karay Mağarası var. Yani dinlerin anlattığı yaratılış arkadaşlar. Tamamen hiçbir türlü kanıt yok. Gerçek değil. %100. Tartışmaya bile gerek yok. %100 gerçek değil. Şunu bir kapatayım ya. Enes bin Malik'ten rivayet. O dedi ki Resulullah buyurdu. Dünyanın ömrü ahiret günlerden 7 gündür. Allahu Teala buyurdu ki senin Rabbin yanında bir gün sizin saydığınız 1000 yıl gibidir. Dünyanın ömrü 7000 yıl. Hadisler var. Kaynak sabit arkadaşlar.
Kur'an'da da yazmıyor mu? Yazıyor. Dünya, evren ve dünyanın 6 günde yaratıldı. Tevrat'ta da var. İşte arkadaşlar 4 günde, 5 günde şey yaratıyor. Dağları yaratıyor, yolları yaratıyor, meyveleri yaratıyor, onu yaratıyor, bunu yaratıyor. 6. gün Adem'i yaratıyor. Hadiste de var. Adem. Yani arkadaşlar 6 gün var. Adem'in yaratıldığı gün de Cuma günü. Halbuki modern bilim ne diyor? Evrim geçirerek milyonlarca yılda oluştuğunu söylüyor. Yaratılış teorisi Cuma günü yaratıldığını söylüyor. Adem. Yani kesin arkadaşlar böyle bir şey yok. %100. Sakın korkmayın. Adem'den Havva'dan insanlık çoğalmış. Nuh'tan sonra çoğalmış. Enseste, ensest, ensest böyle bir şey yok arkadaşlar. İnsan DNA'sı bile buna el vermiyor. Bizim en eski ilkel atamız Tiktaalik, Rosea, karaya çıkan canlı. Herkese esenlikler arkadaşlar.